Hop. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Oyun alanımız.
Hop.
Evet arkadaşlar. Aslında biz oyuna başlamadan önce on beş tane balon patlattık.
Evet, biraz rüzgarlıydı hava. Balonlarımız hep uçtu ve patladı.
üç tane su içecektik, ikiye düşürdük. Annemin önünde balonlar var. Annem gösterebilirsin. Buğrahan su içmeye başlamış.
Evet, oyunumuzu anlat. Ne yapacağız?
Evet. İki tane burada içeceğiz. Sonra annemin önünde şöyle göster anneciğim.
Balonları kutuya koyduk.
Balonlar var.
Çünkü uçuyorlar.
İstediğim şekilde diken, bir şey olmaz ama boş verin. Şimdi şöyle ister oturarak, ister üstüne, ister dümdüz üstüne otur.
Nasıl yapmak istersek yani.
Evet.
En fazla balonu patlatan oyunu kazanır. Buğrahan, oyun başlıyor. Gel oğlum.
Parkımız da şurası Sivas. Havuzu açmadılar.
Evet, şimdi herkes parkurun başına. Aslında daha uzundu oyunumuz ama çok rüzgarlı.
Bir
Balon durmadığı için kısalttık oyunu.
Evet.
Var bir saniye, başla demedim. En fazla balon patlatan kazanır. Patlatan bir, iki, üç, dört diye sayacak. Hazır mıyız?
Evet.
Önce iki bardak suyunuzu içeceksiniz, sonra balonlara geleceksiniz. Hazır. Başla. Anam helal. Evet.
Ha, çukur çukur işte oraya çukur buralar.
Evet, Miray ikisini de bitirdi.
Ben çok korkuyorum balonlardan.
Evet, Miray da balon patlamasına çok korkar. Bakalım Miray nasıl bir patlatma. Aa, bir saniye dur, duracak mıyız?
Evet arkadaşlar, biz hemen geliyoruz.
Evet, hemen geliyoruz. Evet, devam ediyoruz ve başla Miray.
Hayır! Hayır!
Evet, Miray henüz patlatamadı. Evet, Buğrahan bir. Hadi Buğrahan, devam et. Buğrahan devam et, devam et. Ah, seninki durduğu yerde patladı. Evet, bakıyorum. Buğrahan iki. Evet, Miray devam ediyor. Buğrahan hızla geliyor. Buğrahan üç.
Başka bir balon var mı?
Şöyle yapalım. Gel kızım.
Nasıl patlatıyor ya?
Evet. Miray bir, Buğrahan dört.
Uçunu alacağım. O benim balon. Anam uçağı.
<laughs> Evet, Buğrahan'ın balonunun biri ikili çıktı. Ha kızım gel. Evet, Buğrahan önde. Miray iki.
Hadi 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 hadi.
Ya.
<laughs> Başka var mı?
Ya.
Evet, şimdi kazananı açıklıyorum. Buğrahan oyunu kazanan oldu. Alkışlar Buğrahan'a. Alkışla Miray. <laughs> Evet, tebrik ediyorum. Eğlenceli bir oyundu ama tabii daha fazla balon olsa daha iyiydi.
Sayılacak.
Evet, yok sen kazandın. Tebrik ediyoruz seni. Hemen tebrik edelim.
Ben de ilk baştakini şey yapmasaydım.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı.
E, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada anne bal evi gösterir misin lütfen? <laughs> Şöyle ev kocaman anne, arkanı da göster yani.
Like atmazsanız
Anne ben ver göstereyim.
Evet, Miray göstersin.
Şöyle. Bizim şöyle şuradan başlıyor ev.
şeyimize katılın.
Geliyor geliyor. Şuradan gidiyor. Şurada havuzlarımız var. Park, kafe. Burada da yan apartmanımız.
Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ahsen bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay kızım.
Bay bay. Dediğim gibi on beş tane balon patladı oyun başlamadan önce. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.